Öncelikle C H P Genel Merkezi'ne ve İyi Parti Genel Merkezi'ne selamlar. Gökkurt'tan selamlar. C H P Genel Merkezi ve İyi Parti Genel Merkezi Türk milletimin milyonlarca Atatürkçü evlatlarını çok iyi bilirler. Şimdi Numan Kurtulmuş, e, tabii kendisine verilen görev gereğince yine ilk dört maddeyle ilgili yem attı ortaya. Yine Ahmet Hakan da bir şeyler söylemiş falan. Herkes şunu kafasına yazsın. Burası Atatürk'ün kurduğu laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Anayasanın ilk dört maddesine kimse dokunamaz. Anayasanın ilk dört maddesini, laik Türkiye Cumhuriyeti rejimini, Türklüğü, Türk milletimi, Atatürk'ü, Türk kelimesini Türk milletim korur. Türk milletim bu devletin, bu ülkenin ordusudur aynı zamanda. Bunları yok etmek isteyenler ilk önce Türk milletimi yok etmesi gerekir. Herkes bunu iyice beynine yazsın.